Ben Aynur. Bu arada bu hepimizin gerçekten yaşadığı bir durum ister istemez.
Ya böyle sanki Evet, sana oluyor mu?
Ha ben benim ayrı bir durum da asla. <laughs> Gerçekten asla bu arada. Es geçiyorum zaten. <laughs> Direkt şır şır geçiyorum. Ama sen böyle Görkem'e hep böyle şey gittin ya, şaka.
Evet.
Biraz sert gittin, tatlı sert oldunuz. Son şeylerde senden ama hep şey böyle, acaba mı? Dışarıdaki o görüntü, verdiğiniz görüntü sanki seni bir aklını bulandırdı gibi.
Acaba gibi aslında kırmızı oda, hani o çağırdı diye gitmiş oldum oraya ama hani o arada ben de dedim ki hani muhabbet edip biz kavga etmedik Görkem'le.
Olamayacağını biliyorsun. Evet, orada gerçekten senin hiçbir şeyin yok bu arada.
Yani biz bizim aramızda bir şey de yaşanmadı. Hani niye kötü davranayım ki diye düşündüm. Muhabbet ettim çünkü eve geldiğinde de konuşuyoruz zaten. Ama hani o editlere gelirsem de orada aslında biz kavga ediyoruz ama onu öyle bir değiştirmişler ki sanki orada büyük bir aşk yaşıyoruz. Daha hani birbirimizi gözetliyormuşuz gibi.
Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Görkem şey yaptı ya yorum olarak, işte saçma şeyler yap, orada beni bir araya kakıttı. Saçma şeyler yaptığımdan kastı çünkü bizim olaylarımızda aslında orada söyledi. <clears throat> Ama e, pregalalarda hep demedi mi? İlk Buse'yi beğenmiştim, sonra onun başka bir olayı olunca Aynur'a şey yaptım.
Evet. Evet.
Önemli değil kimi önce beğendi. Ama sanki o editlerden sonra onda da bir böyle hani Aynur'a bir tekrar hazır sizin bitme konusu olmuşken fırsat bilip, ben öyle düşündüm.
Bir... Hı hı.
Abi adama da bir tepki vermelisin ya.
Ne yaptım kanka peki?
Kırmızı odaya aldın geldin mumları üfledin. Ya ne bileyim ben tabii ki de git adamı yumruk at ya da birbirinize girin. Tabii ki de asla.
Peki ne diyorsun? Ne, ne
Ne
Tepkisi bana
yapmalıydı sence?
yapmalıydım
Ne
göre bana
yani?
yap?
Tamam, bu
tepkisi bana göre
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
söylediğinden bu, bu söyle bu söylediğinden kavga etmenizi istiyorum
tepkisi azdı.
Evet.
Hayır sen...
anlaşılıyor.
Ben kavga etmeniz değil en azından
Hayır.
Tamam
tepki göster.
Tamam,
kanka, ben
Kanka adam
tepkisini
küçük bir şey söyleyeyim.
tepkisini gösterdi.
zaten gidip orada o, o kızı
Tepkisi çok masum
Ben
alarak
kaldı.
küçük bir şey söyleyeceğim.
bir şey diyeceğim.
Tek
Tepkisini zaten o kızı oradan alıp çekerek
Tamam.
Daha ne yapsın? Ne yapmalıydı
ben
Görkem'le muhatap olmayarak
sence?
tepkisi bana çok hafif geldi.
anlattı.
Tamam, ben size bir şey söyleyeceğim şimdi.
Ben kavga etsin diye demiyorum. Ne dedim sana?
E buradan başka bir şey çıkmıyor ki ortaya.
Görkem benim görüştüğüm bir insan, iyi anlaştığım bir insandı bu evin içerisinde.
Ki samimiyetimiz aynı değil yani. Senle onun, benimle onun.
Öyle. Ben Aynur'u orada gördükten sonra <clears throat> bu adam da yakın görüştüğüm bir insan olduğu için önce sakin kalmam gerektiğini düşündüm. Çünkü sakin kalmadan bir hareket etsem e, gerçekten aramızı bozmak istediğini düşündüğüm için gidip oraya gitsem belki ben de diskalifiye olacağım, belki bu adam da diskalifiye olacak. Bugüne kadar bu hataları çok kez yaptım burada ve bunun belli başlı bir sonucu oldu. Sen mesela ona göre hareket ediyorsun şu anda. Ben, ben de düşünüyorum abi.
Ben diskal...
Sürekli kendi kendime düşünmeden tartışma yaşayacağıma gittim sağlıklı şekilde düşündüm. Sakin kalmaya çalıştım. Önce çok sinirlendim ama sakin kalmaya çalıştım. Aynur'a güveniyorum çünkü. Ee, kötü bir tepki verip onu üzmek istemiyorum. Bu adamla da biz görüştüğümüz için, aramızın iyi olduğunu düşündüğüm için onun da belki orada arkadaşça çağırdı. Belki benimle konuşmak için çağırdı diye düşündüm. Bu böyle bir ihtimal var diye düşündüm.
Böyle mi düşündün?
Yok hayır, bak, mumlar var orada. Tabii ki farklı bir şey de olabilir. Ama sağlıklı düşünüp, öğrenip ondan sonra hareket etmeye karar verdim.
Benim için o kırmızı odada kalması Aynur'un yanlış bir hareketti. Ee, Görkem'in açıklaması ne oldu? Görkem sen ne açıklama yaptın? Ben şu an ilişkileri varken devam etmeyeceğim. Ee, sadece geçmişten kalan beğentimi tekrar söylemek istedim ve kapatmak istedim. Yanlış bir şey mi söylüyor muyum?
Kapatma gibi, ka- e, kapatmak istedim dedi fakat kapatılmış gibi bir şey durmuyordu.
Tamam, böyle söyledi mi bu adam?
Söyledi.
bu adam böyle söyledi.
Öyle söyledi.
Ben sözüne kanaat ediyorum.
Evet.
Bundan sonra farklı bir hareket yaparsa ona göre davranırım.
Aynen.
Bir şey diyeceğim adam ama şey diyor, buna Aynur karar verecek diyor.
Aynur benimle alakalı konuya karar verecek.
Berke ile olan mevzusu için karar verecek. Eğer Berke ile olan mevzuları ayrılır, biter.
Sen söyle, ben
Eğer çatırdarsa o zaman beğenimi tekrar dile getiririm. Ama ben aralarında üçüncü kişi olmam, onu diyorum. Tabii beğenim var, bir hissim var ama Berke ile bir diyalog halindeyken ben girmem oraya. Sadece en azından rengimi belli ettim.
Evet.
Eskiden kalan düşüncelerimi şu anlık dile getirdim.
Şöyle bir durum da var. Aynur çok güzel bir kadın, çok çekici bir kadın. Buraya belki yeni bir aday da gelecek. Diyecek ki ben Aynur'la görüşmek istiyorum.
Diyebilir.
Burada Aynur'un tepkisi önemli olacak benim için. Tabii ki onunla da böyle yeni gelen insanla o şekilde yaklaşmayacağım. Söylemem gereken her şeyi ona da söyleyeceğim. Ama genel anlamda çok güzel ve çok çekici bir kadın olduğu için herkes çağırabilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Benim isteyip istemem önemli değil.
Ben, bir şey, bir saniye,
ben tabii ki istemiyorum.
Ama tepkisini de gördük bu arada. Tamam, tabii ki de olumlu bir şeyler söylemedi bu arada.
Çok özür dilerim. Eklemem lazım.
Ben gittim, kadınımı aldım, çıktım.
Üçümüz gidebilir miyiz?
Üçümüz erkekler ekmek istiyoruz. Lütfen.
Saçlarımı da yeni yaptırdım. Allah aşkına bir görsünler saçlarımı. O kadar para verdik kız.
Lütfen.
Ben bile sesimi çıkarmıyorum. Beni duyunca izin vermiyorsun.
Robotum ne olur.
Hadi.
Hadi ya.
Ben su
Gidebilir miyim? Bardağım da orada, onu da alacağım.
Yaşasın. Ben içeyim.
İzin verdi. İzin verdi.
İzin verdi.
<laughs> Hadi gel.
Geldim, su içmem lazım.
Ay ben de su içeyim.
Biz erkekler evine çatlayın Bye bye.
Hayret, nasıl izin verdi? İzin vermez normalde.
Orada sonuçta o odaya gittiği zaman Görkem'le e, Görkem'e karşı bir siniri var, tamam mı?
Bak, evet, Doğru olanı yaptı.
Doğru olanı yapıp Görkem'e karşı sinirini Görkem'le muhatap olmayarak belirtip kızı alıp çıkıyor. Görkem'le muhatap dahi olmuyor.
Gayet
Bu nedir biliyor musun?
Ya ben seni görmüyorum demek oluyor.
zaten.
Ha, görmüyorum demek oluyor. Bir de bu özgüven belirtisidir. Özgüvensiz adam gider orada erkeğe karşı bir hamle ya da şiddette bulunur.
Bir de şunu da düşünebilir. Orada ekstra bir tepki, Aynur'u rahatsız etme durumunu da düşünerek hareket etmiş olabilir.
Anladın mı?
Orada kavga etsek zaten en büyük Aynur için sıkıntı.
Mesela
Kavga etmek muhabbeti.
Yok, Murat
Ben sadece genel olarak ortam, evdeki ortamdan söylüyorum. Şimdi bir anda geriliyorsunuz ya burada.
Evet.
Bir şey yok Murat,
orada. Orada öyle olamayız ama. Aynur da var orada.
Ben Murat'la olan konularım çok farklı kanka.
Hayır,
Bana düşmanımsın diyor. Beni böyle sanki daha böyle şey baskı altına almaya çalışıyor. Ben ona karşılığında hakkını veriyorum.
Hayır.
O, bu bu kadar basit.
Sa sadece Ee, dedin ya hani işte ben orada tepki verseydim, yükselseydim o da bana yükselecekti ve sonrasında diskalifiye olacaktık.
bu bu kadar basit.
Biz burada nereden baksan on olayımızdan dokuzunda diskalifiye olacak seviyeye geldik. Bunları düşünmüyorsun da şu an mı düşünüyorsun?
Tamam.
Ama sizin konularda güzel bir şey yok.
tamam, sen Mesela ben o zaman nasıl diskalifiye oluyorum sen o zaman gör, tamam
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Sizin konularda böyle sebepler yok ama.
Görkem bir saniye. Ee, ben Yeliz'i kırmızı odaya çağırdığımda affedersin Madığınız kaldı. Ne etik değil diye. Senin en yakın arkadaşın yapıyor bunu, sen susuyorsun.
en yakın arkadaşım değil, iyi anlaşıyoruz.
İyi anlaştın. Tamam, benim bu adamla o kadar bir muhabbetim yok. Benim yaptığım etik olmuyor ama siz iyi anlaşırken çağırmasına adamın hiçbir tepki yok.
Ama bizim bir geçmişte konuşmuşluğumuz vardı. Sizin
Hiç fark etmez.
Öyle bir şey olsa ben zaten araya girmeye çalışırım.
Görkem'e karşı tepkisini de belli, belli etti yani.
Diskalifiye olmanı zaten istemem. Fakat biz
Berke.
Öyle bir tepki yok moruk, kabul edilemez bir tepki.
burada bardak mevzularından kavga ettiğimiz için hani diskalifiye olacaksın.
Herkesin tepkileri farklı. Ben bu
Sen bardak mevzularını sen açıyorsun.
Sakin kal.
Sen bardak mevzusundan dolayı bana yükseliyorsun.
Hep ben açıyorum, hep ben
e karşılığını alacaksın tabii ki yani benden. Ya ben ne yapacağım, sen bardak mevzusu, o bardağı ben kullanacağım, sen ne diyorsun, sen kimsin dersen bana, ben sana, tabii ki sana o anda hiçbir sebep yokken bana böyle davranınca yükselirim yani.
O bardak bu arada lafın gelişi, biz seninle bardak yüzünden tartışma olmadı. O bardak lafın gelişiydi.
Misal veriyorum ben de, anladın mı?
Benim sadece demek istediğim şey...
Bak şu an bile geriliyorsunuz, anladın mı? Ben bunu demeye
Evet.
Mesela,
bak şu gerilimin üstüne kırmızı oda şey kalıyor bak şu geliş, bak şurada bile geriliyorsunuz.
işte
Ondaki bu özgüvenle ego arası bir şey. Anladın mı? O onu asla burnu düşse yere almaz tipler vardır ya.
Ya Evet.
Biraz öyle ama Berke'de ben şunu görüyorum. Önceki şeylerin istinaden tabii yorumumu söylüyorum. Gerçekten bir şeyleri törpülemeye çalışıyor. Ama bir yerde de patlak veriyor.
İşte o, ben için hani konuşuyorum, görüşüyorum.
Çünkü bastırmaya çalışıyor ama de...
Ama <laughs> ya görüşüyorum, <laughs> görüşmüyorum.
O da o günlerde gelir.
Ama yani ne bileyim ya, o günkü tepkisi değişikti gerçekten. Bana yüklenilmesi, her bir de e, şey mesela erkekler de üstüme geliyor. Orada demiyor hani ya siz ne yükleniyorsunuz?
Erkekler Aynur'a yorum yapmak size düşmez gibi bir şey söyleyebilirdi.
benim hani benim kız arkadaşım. Evet, bunu söylemesi lazım.
İşte ben korumacılıktan kastım bu zaten.
Ben onu...
O yüzden bir erkeğin beni her anlamda savunmasını istiyorum.
Evet. O bizim aramızda. Ben şu an ona bunu yapıyorum ama sebebi var.
Siz yorum yapmayın arkadaşlar.
Sinirliyim. Evet, siz bu konu, bu konu çünkü madem bu konu aslında biraz da böyle özel bir konu. Yorum yaptırma, yine orada yüceltecekti. Beni orada yücelt, bana da diyor sen niye çıkıp gitmedin? Ya ben Görkem'le aşk yaşamadım. Biz konuşuyoruz zaten evin içinde.
Aslında işte evet o açıdan da şimdi kanlı bıçaklı olursunuz, bir düşman, ciddi bir abla dediği, evet.
Hani ilişkim olmadı. Diyor ki abla sana abla yok ya o evet yani onu söylüyor.
An, onu hatırlıyorum o cümleyi.
Hani böyle çirkinleşiyor kavgada, anladın mı? O kötü. Ben onu sevmiyorum.
Seni de çıldırtan şey o zaten.
Kavgada çirkinleşen. Bir de baktım sesimi duyurmaya çalışıyorum. Bir şeyler söylüyorum. Üstüne atlıyor, bir şey söylüyor. Bir de nefret ederim. Mesela benim söylediğim şey A ama o sesimi bastırmak için B'den giriyor konuya. Hani o an söylediği şeye cevap vereceğim. Ay o ama sesim hani konu karışsın diye B olayından bahsetmeye başlıyor.
Aynen. O, ko- o konu değil de başka bir konu üstünden yürüyor.
Evet, çok inanılmaz derecede bir manipülasyoncu.
Daha doğrusu topu karşı tarafa atmaya
Evet.
Evet evet.
çalışıyor biraz.
Evet. Hani ne
Kendini haklı.
Var o huyu.
diyecek, kafası karışsın. Çok çok akıllı bir çocuk ve bu biraz, ben de zeki erkek severim de yani aklını böyle şeyleri kullanmasın.
Kurnazlık.
Oğuzhan ve Görkem kızlar evine.
Oğuzhan ve Görkem. Beyler siz.
O, Ozan mı Oğuzhan mı?
Oğuzhan.
Oğuzhan.
Şu konuya açıklık getireceğim. O mevzuda ben de araya girmek zorunda kaldım. Sen bana
Oğuz'un burada hiçbir bilgisi yok bu arada.
Bu adama olay.
Bak bak bir saniye sen bir saniye Berke bak beni dinle, burayı dinle.
şey yani.
Geldi bana ne dedi? Geçmiş mevzularımı açsam falan filan yeni geçmişlerimi açsam.
Oğuzhan, benim de
Bak beni bir dinler misiniz lütfen? Arkadaşlar bak ben orada saçma sapan bir zan altında kaldım.
şey
Yok ben sanki, Ben sanki biliyormuşum gibi falan da filan.
Onu sana kim söyledi bu arada?
Geldi bana dedi ki geçmiş konularımı açsam işte geleceğime yönel. Dedim ki geçmişi bir tarafa bırak. Geleceğe yönel, geçmişe hiç bakma.
Kanka bana anlattın bunu zaten.
Yani bak hayır, bilmiyor şu anda.
hayır, herkes duysun diye.
Herkes duysun.
Oğuz, Oğuz şey, kararını da bilmiyordu bu arada.
Herkes bilsin.
Hasreti ya da şey çağıracağım.
herkes bilsin. Ondan sonra yok ben kötü gibi gözükmek istemiyorum. Ben ona ne dedim? Dedim bak saçma sapan mevzulara girme. Saçma sapan mevzulara da gireceksen en başta Berke'ye söyle, ona göre hareket et. Ondan sonra sen bana orada dedin ya ben kime dost diyeceğimi şaşırdım falan filan. Benim orada seni kötüleyeceğim ya da senin arkandan iş çevireceğim hiçbir mevzu olmadı yani.
Biz bunu konuştuk.
Bunda, yani herkes bilsin yani.
Ben seni anladım. Sıkıntı yok. Ben sadece Görkem'in yapmış olduğu bir tane konuya takılıyorum.
Görkem
bana önceden gelip bunu yüzüme kırmızı odaya gitmeden deseydi ki ben dostum Aynur'u çağıracağım haberin olsun. Böyle böyle bir konu var geçmişten kalan şeyleri söyleyeceğim. Onaylamayacaktım belki ama yine yaptıktan sonra
içinde kalanı yapmak için mecbur yaptı.
bir yüklenme yapabilirdi. Ben
Ki bunu zaten Berke orada söyleyemezsin. Berke yani sinirlenir ya da o anki agresifliği orada daha farklı olabilirdi. O yüzden söylemedim zaten.
Herkesin fikirleri ayrı olabilir. Murat dedi ki ben yanlış buluyorum. Ben dedim ki tercih meselesi. Profesyonel bakıyorsa bir taraf e, şeye göre, güncel duruma göre, akışa göre devam edebilir.
Aslında şipine, Şipine göre de değişebilir. Rahatsız olmuyorsa paylaşabilirsin.
Akışına göre devam edebilir dedim.
Dile getirdim.
Şimdi mesela Murat da orada diyor ki bana göre yapmamalı diyor mesela.
orada.
Şimdi öyle bir durum olsa ben Murat'ın sevmediğini bile bile atsam sıkıntı.
Hı.
Anladın mı? O da o gün kritikte konuşurken sen atılmaması gerektiğinin şeyini tuttun. Tarafını tuttun. Bence atılmamalı diye. Bunun üzerine e, belki diğerlerine gıcıklık olsun diye atmıştır ama unuttuğu nokta sendin.
Evet.
Ben ona takılıyorum. Yoksa kötü niyet o bu demiyorum.
Doğru.
Yani senin diğerlerinin e, diğerlerini sinirlendirip gıcık yapacaksın ya da işte akışa uyacaksın diye Dilara bunu zaten belirtmiş kritikte.
Heh, belirtmesem yaparsın hani.
Heh, Evet. Onları mı düşüneceğim dersi yaparsın.
Hem belirttim hem de şey diyorum ikizimde de hesabım açık ya.
seni orada düşünmesi lazımdı.
Ona da söylüyorum paylaşma diye. Çünkü şu an hayatımda başka biri var.
Hayır, en azından şey yapmış hani silmiş, gönlünü almış ama e, paylaşması da hoş değildi yani.
Niye ben bu kadar ince...
Ne paylaş, ne de öyle
Şimdi Ozan bunu düşünse ne anlayacak? Yine kavga çıkacak, anladın mı? Bilerek mi yaptı?
İşte. İşte arada unuttuğu şey sensin.
Heh, Evet.
Sendin. Anladın mı? Sana alkış atınca aklına geldi de sildi.
Yani bak bu belki büyük bir olay, küçük bir olay, olay olabilir ama yani.
Bunu bir kez görmemezlikten geleceğim.
Tabii bu, bu göz ardı edilebilir ama, söyle daha dikkatli olsun.
Ama
yani bu şekilde.
Ya zaten hemen alkış atınca direkt e, sildi storiesini. Anında sildi. Ama niye bunu önceden fark etmedim ki?
Aynur, ben sadece sana sormak istiyorum. Gerçekten bu konuşmada ya da bu görüşmede farklı anlamam gereken bir amaçla mı görüştün? Bana sadece dürüstçe cevap ver. Sen zaten diyecektin ki saçmalama Görkem'le biz arkadaşız. Ben de ona istinaden böyle güldüm. Hani Görkem'le gülüyoruz. Tamam konu bitmiştir deseydi sen de zaten yükselmeyecektin.
Evet.
Ama olayın hala Görkem'e dönmemesi şaşırtıcı.
Ben o şeye sinir oldum. Gör, bana
Evet evet ben de ona şaşırıyorum. Neden Görkem konuş yani Görkem hakkında konuşmuyoruz da, sen ve belki.
Yani. Niye Görkem'le konuşulmuyor da senle konuşuluyor?
Benim üstüme geliyor bir de. O beni hani şey yapıyor. İsterse konuşmasın Görkem'le de. O beni ilgilendirmez. Benim üstüme gelmesi beni kırdı biraz. Sonra da aslında dün hallettim.
Sonuç olarak sen çağırmadın ama yani.
Sabah. Ben çağırmadım ama orada sanki ben çağırmışım gibi bir şey oldu.
Oradan da kalkman gerekmiyor.
Kalktı bir şeyler yaptı. Arkamı dönüyorum yok. Hani hiç işte uğraşmam. Yani benim erkeklere popolayacak halim yok. Ben kimi popolasam üzüldüm. Oo.